Miadın vaktin dolacak ve bir gün o gün gelecek. Miadın vaktin dolacak, son nefesimi alacak. Azrail'i seviyorum, o meleği seviyorum. Cellatların padişahı, Rabbimin sadık uşağı, dinlemez ah ile vahı. Azrail'i seviyorum, o meleği seviyorum.
Zalimlerin tek kabusu, duyanın kaçar uykusu, müminin olmaz korkusu. Azrail'i seviyorum, o meleği seviyorum. Ve bir gün o gün gelecek, miadım vaktim dolacak. Ve bir gün o gün gelecek, miadım vaktim dolacak. Son nefesimi alacak. Azrail'i seviyorum, o meleği seviyorum. Sürgünümü bitirecek, Azrail'i seviyorum, o meleği seviyorum. Cellatların padişahı, Rabbimin sadık uşağı, dinlemez ah ile vahı. Azrail'i seviyorum, o meleği seviyorum. Bir ateş düştü gözüme, gülmek yaraşmaz yüzüme. Hasan Hüseyin kuzuma doyamadın anam Fatma, doyamadın canım Fatma, doyamadın anam. Hüseyin'ime Kerbela'da Çoluk çocuk kıydılar da Hüseyin'ime Kerbela'da. Çoluk çocuk kıydılar da Ehl-i Beyt'in kanlarıyla yüzlerini yumdular da Hasan'ımı yaban elde boynu bükük koydular da. Hasan'ımı yaban elde boynu bükük koydular da. Allah aslanı Ali namazdayken vurdular da. Allah aslanı Ali namazdayken vurdular da. Hasan'ımı yaban elde boynu bükük koydular da. Hasan'ımı yaban elde boynu bükük koydular da. Öksüz kaldı kuzularım, dinmez yürek sızılarım. Öksüz kaldı kuzularım, dinmez yürek sızılarım. Muradını yavrularım göremedim anam Fatma. Muradını yavrularım göremedim anam.